Evet arkadaşlar, kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizi soracak olursanız çok şükür iyiyiz. Bugün ne yapıyorum canlarım? Bugün hava bozuk gördüğünüz gibi. Bugün bahçemdeyim. Yaptıklarımı sizinle paylaşmak istiyorum. Buyurun bakalım neler yapıyoruz.
Evet.
Şöyle bugün buraları temizliyordum kızım. Şöyle bir yaklaş anlatayım arkadaşlarıma.
Tamam anneciğim.
Buraya yeni çiçekler ekeceğim tabii. Ekerken sizinle onu da paylaşacağım. Ama önce bir şu çiçekleri toplamam, temizlemem lazım yani. Şu köşeyi de temizledim biraz. Bu arada ben bunu yaparken arkadaşlar gül siparişi vermiştim. Kargom geldi. Kargom gelince burayı böyle bıraktım. Güllerim kurumasın diye güllerime yer açtım. Güllerimi ekeceğim böyle.
Evet.
Şurayı bir gösterelim arkadaşlarımıza kızım. Böyle çukur açtım. Ee, sekiz tane mi yedi tane mi? Kızım kaç tane sipariş vermiştik ya?
Yedi tane gül anneciğim.
yedi tane gül siparişi verdik. Güllerimiz açık kök olduğu için kurumasın diye onları hemen ekelim dedik. Yerlerini açtık. Oraya ara verdik yani o işimize. Şimdi hep birlikte ekeceğiz bunları arkadaşlar.
Evet.
Şu güllerimizi arkadaşlarımıza bir gösterelim kızım.
Tamam anneciğim.
Şöyle açık kök geldi böyle. Hemen suya koydum ki kurumasınlar diye. Üstünde de isimleri yazılı bu arada. Yani beyaz gül, kırmızı gül hepsi var yani.
Evet.
Şöyle alayım ben yavrum. Şöyle gelin bakalım, hep birlikte ekeceğiz yani. Gübremi köklerine atıyorum. Şöyle. Şöyle bir önce atayım ben kızım. Böyle canlar bir atalım.
Tamam anneciğim.
Hep birlikte ekeceğiz çünkü. Bu gübre güzel yani, altına attım ki en azından güzel olsun yani. Evet, bu arada gerçekten güllerin fiyatları da bayağı pahalı olmuş.
Değil mi anneciğim ya?
Aynen. Bari değsin yani. Güzel ekelim de. Şu gül de, bu gülü sonra buradan kaldırırız ya. Yanına ekelim. Tamam mı?
Hı hı.
Böyle diplerini atayım. Böyle. Bu gülümüzün yanına bir sarmaşık gül ekeriz. Bakarız hangisi güzel olursa diğerini iptal ederiz sonra.
Evet, diğeri veda eder aramıza.
Evet. <laughs> Evet. Şimdilik böyle yeter. Evet canlarım. Görüyorsunuz artık soğuklar geldi. Kış geliyor yavaş yavaş. O yüzden ilkbaharda buralar güzel olsun diye güller ekeceğim. Şu taraflara da güzel çiçekler ekeceğim. Onu da tabii sizinle paylaşacağım yani. Evet, şimdi en başa hangi renk gülü ekelim?
Başlayalım o zaman.
Ona karar verelim.
Evet, şimdi biz hangi renk güller almıştık anneciğim?
Kırmızı almıştık.
Beyaz, turuncu.
Beyaz almıştık. Pembe almıştık.
Evet, lilamız da vardı.
Lila da var. Evet, lila ama sarmaşık.
Evet.
Onu da kapının yanına ekeriz.
Lilanın hem sarmaşığını aldık hem de baston gülünü aldık.
Öyle mi?
Evet, evet anneciğim.
O zaman ne yapalım? Sırayla yapalım bunları.
Evet, uyumlu yapmamız <laughs> gerekiyor.
<laughs> Evet, evet, evet.
Bizim biraz bunu düşünmemiz lazım.
Kırmızıyı ekeceğiz şimdi. Bismillahirrahmanirrahim deyip ekiyoruz.
Evet, inşallah tutar.
Şöyle bismillah. Böyle ekiyorum kızım.
Tamam anneciğim.
Şöyle toprakta bayağı çamur biraz. Şöyle ekelim bakayım. İnşallah olacak yani, güzel olacak. Biraz çukuru derin yapmışım ama olsun, bir şey olmaz. Bunlar aşılı güller ya. Güzel olur ha. Üstünde kağıdını sonra alırım. <laughs> İsimleri üstünde yazılı çünkü.
Evet.
Şöyle. Evet. İlk gülümüzü ektik. İnşallah Allah'ın izniyle güzel olacak. Buralar canlanacak böyle.
İnşallah.
İlkbaharda buraları coşturacağım.
<laughs>
İkinci gülümüze gelelim. Evet. Buraya hangi rengi ekiyoruz?
Bence buraya hangi rengi ekelim biliyor musun anneciğim? Turuncu.
Turuncu.
Bence.
Sence olabilir. Bence de.
<laughs> Mantıklı. Evet, hangi renkteyiz anneciğim?
<laughs> Turuncudayız. Sırayla gidiyoruz. İnşallah hepsi aynı renk çıkmaz da.
Evet arkadaşlar, yorumlarda şey görüyorduk böyle.
<laughs>
Kırmızı kırmızı geldi sürekli diye.
Sipariş vereceğimiz zaman bakmıştık yorumlara, hep kırmızı gelmiş dediler ama dur bakayım bizimkiler neye çıkacak.
Merakla bekleyeceğiz biz de.
Şansımıza. Yani. Evet. Sonra yine gübre atacağım köklerine böyle biraz. Üstüne atarım böyle, güzel olur.
Hmm.
Evet. İkinci gülümüzü de diktik. Ne renk ekiyoruz?
Sarı ekelim diyorum.
Tamam kızım. Sarı ekelim. Canlarım siz izleyin keyifle. Ben size güller ekiyorum. Gözünüz gönlünüz açılsın diye.
Evet canlar.
Bahçemi sizin için güzelleştiriyorum. Evet, sarıyı bulmam lazım şu an.
Hemen bakalım.
Bakalım.
Evet, şimdi sarıyı aldık anneciğim.
Sarıyı aldık. Sarıyı ekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olacak bunlar ama ben sanki <laughs> koca ağaçları ekeceğim gibi değişmişim.
Ya bir de etrafında da e, bodur güller vardı arkadaşlar.
Bodur güller vardı ya, onları da başka yere ekeceğim.
Annem onları da çıkardığı için.
Onları hiç sevmedim. Sevmedim derken renklerini sevmedim arkadaşlar. Çiçek sevenler yanlış anlamasın.
Annem de çiçekleri çok seviyor, o yüzden asla kötü bir şey söylemez.
Evet. Aynen.
Şöyle.
Evet, bu da tamam kızım.
Evet anneciğim, hangi renge karar verdin?
Beyaz.
Şu an beyazda yani sıramız.
Şu an beyazda sıra. Gördüğün gibi canım. İnşallah beyazdır.
Umarım <laughs> aynen beyaz çıkar. O kadar renk skalası yaptık yani arkadaşlar.
<laughs> Çok umutlu değilim. <laughs> İnşallah beyazdır.
Ya ektiğimiz sıra aslında kırmızı, turuncu, sarı, beyaz.
Evet.
Ama bizi hangi renkler bekliyor hiç bilmiyoruz.
Hiç bilmiyoruz. Hep birlikte büyüyünce göreceğiz birlikte. Bakacağız artık. Evet, bura biraz derin olmuş gerçekten.
Ben biraz burayı düzeltmem lazım kızım.
Evet.
Şuradan bir kazmamı alayım, tamam mı? Şöyle dibine vurayım.
Tamam anneciğim.
Bura baya bir şey oldu.
Bakın arkadaşlar şöyle. Bunları da böyle ektik.
Şöyle toprak çekin toprak. Şimdi gübre de attım dibine, bir şey olmaz yani. Evet. Oldu herhalde. Şöyle. Aynı hizada yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ya.
<laughs> Aynı hizada yapmaya çalışıyorum canım. Ben yani işimi kötü yapmak istemiyorum.
Tabii canım benim.
Yani özenmedi demeyin yani canlarım. Yani özenerek yapıyorum.
E, çiçek söz konusu olunca annem çok özeniyor.
Evet evet. Onlar benim canlarım.
Ispanaklarına bu denli özenmedin anneciğim.
<laughs> Aynen ıspanaklarım. Onlara video çekeceğim ıspanaklarım. Onlar çok güzel olmuş. Size sürprizlerim var.
Öyle mi?
Öyle öyle çok güzel tohumlarım çıkmış. Ayrı bir video yapacağım onlara. Çok güzel oldular.
Tamam canım benim.
Evet. Allah.
Şimdi burayı da hallettik.
Bu arada nefes nefese kaldım.
Yorucu değil mi anneciğim?
<laughs> Yorucu. Evet, buraya ne ekelim kızım?
Hemen bir değerlendirmemizi yapalım arkadaşlar.
Evet, üç tane kaldı zaten.
Hemen bakalım buraya hangi renge ekebiliriz? Elimizde bir Isparta gülümüz kaldı, bir sarmaşığımız, bir de
Evet. Isparta gülü bu arada e, reçellik.
reçellik, aynen.
Evet.
O zaman buraya zaten lila ya baston gülü ve e, Isparta gülünü ekebiliriz.
Şu an iki tane gül elimizde kalıyor. Lila lila değil mi?
Evet, sarmaşık.
E, biri sarmaşık, biri de normal gül.
Evet.
E, sarmaşığın hangisi olduğunu bilmiyoruz. Üstüne sarmaşık diye yazmamışlar.
Evet.
E, o yüzden ikisini yan yana mı ekelim? Ne yapalım bilmiyorum. Kafam karıştı.
Evet, şu an biraz <laughs> düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Yani ne yapalım?
Ne yapalım? Yani şöyle yapacağız ya, iki tane lila arda arda gelecek anneciğim.
Evet.
Isparta gülü şurada olursa. Araya Isparta gülünü koyabiliriz. Lila, bir lila burada, bir lila orada olabilir.
Olabilir aslında. Bence lila yapalım o zaman buraya. Olur mu?
Evet.
Isparta'yı da buraya. Hadi hep birlikte yapalım o zaman.
Hadi canlar.
Şansımıza neler çıkacak bakalım.
Bakalım.
Ama arkadaşlar vallahi ben inanmıyorum hepsi ayrı ayrı renk çıkacağına. Korkarım hepsi kırmızı çıkar.
Hepsi kırmızı çıkabilir arkadaşlar.
Aynen.
Bizde öyle bir gerçek de var gerçekten.
<laughs> Bakalım. Evet.
Evet arkadaşlar, buraya da lila'yı ekiyoruz.
Evet. Lila'yı ekiyoruz. Artık sarmaşık mı gül mü bilmiyorum. Çünkü iki tane lila var.
Ama yazmamışlar üzerine arkadaşlar.
Ama yazmamışlar. Bakalım. Kargo gerçekten güzel paketlemişti ya. Kurumamışlardı.
Ya kuru kök gelmedi kesinlikle arkadaşlar.
Evet evet evet. Güzel geldi yani. Evet.
İnşallah tutarlar güzelce.
İnşallah inşallah. Tutarlar, olmasa yine alırız ya. Sıkıntı değil. Yapacak bir şey yok, şansımız artık.
Yani bulana kadar deneriz diyorsun hani.
Deneriz. Dur kızım, şuraya bir kazımam lazım.
Tamam.
Şey, çamur ya bura. Çok toprak yok yani. Şimdi bir atacağım köküne de güzel olur. Evet. Bu da böyle biraz gübre atarım köküne. Hı. Şimdi iki gülümüz mü kaldı?
Evet anneciğim. Bir Isparta gülümüz kaldı. Bir de sarmaşığımız.
Evet. Onun da yerini açmışız zaten.
Bakın canlar böyle.
Şöyle. Evet, hangisini ekiyoruz?
Ee, Isparta gülümüzü ekiyoruz.
Isparta gülümüzü ekiyoruz. Budur herhalde.
Bakalım gerçekten Isparta gülü olacak mı?
İnşallah Isparta gülü tutar da reçel yaparız bol bol hep birlikte.
<laughs> Evet.
Gül reçeli yaparız. Çünkü bunu reçel yapacağım için almıştım. Tutarsa tabii ki.
Yani anne sen tutmayan gül üzerinden reçel hayal de kurdun. Doğru mu anlıyoruz?
<laughs> Aynen kızım, ne yapayım ya. Evet. Bu arada çamurun içine iyice bulandım. Evet. Bu da tamam. Çok güzel oldu. Şuradan çıkmam lazım. Ay canlarım. Nefes nefese kalıyorum.
Son halin.
<laughs> Çamurun içinde geziyorum. Şu an buraya.
Şimdi sırada sarmaşığımız var.
Evet şimdi canlarım, size şunu açıklamak istiyorum. Şuranın mesafesi fazla biliyorum. Ama biz ne yapıyoruz? Çünkü ilkbaharda burayı patpata vuruyoruz. Makine geçiyor.
Hı hı.
Evet, güllerimizi ezmesin diye şu boşluğu geniş tuttuk ki şuradan böyle girsin bahçeye.
Yani pat pat yolu gibi bir şey düşünün anneciğim, doğru mu?
Evet, evet. Zaten bunu hani koparacağız. Şu tarafta var bu çiçekten. Bunu alırız. Şu mesafe pat pata iyidir. Şuradan girer.
Evet.
Onu ayarladım yani, yoksa bu kadar mesafe bırakmazdım yani. Dur şunu şuraya indireyim.
Hı.
Evet. Yani her şeyi hesaplı yapıyorum.
<laughs>
Evet. Burada inşallah bu bir sarmaşık olur da beni uğraştırmaz daha.
İnşallah canım benim.
Şöyle ekiyorum kızım.
Bunun boyu da uzun. Bence bu sarmaşık olabilir.
Bana da öyle geliyor gibi ama bakalım ya. Artık nasip ya. Bir de bunlara can suyu veririz.
Evet.
Güzel olur.
Evet. Son gülümüzü de ektik bu arada. Evet. Tamam kızım.
Tamam anneciğim, çok da güzel oldu.
Şimdi ben bunların dibine gübre atacağım, tamam mı?
Tamam canım.
Ondan sonra bakalım. Hı. Gübre getireyim. Bu baştan başlayayım, sonra can suyu vereyim. Olay bitsin buranın. Çöpleri de topluyorum kendime.
<laughs> Bakın arkadaşlar.
Hı. Tamam kızım.
Şöyle hemen detaylı gösterelim.
Evet, çok şükür bitirdik. İnşallah güzel olacak. Ben gübre atayım bunların köklerine.
Canlar şuraya bir tane şöyle. Ama çok güzel oldu bence.
Kağıtları da alayım artık, anlamı kalmadı.
Evet.
Şöyle. Ben gübre atayım kızım.
Tamam anneciğim.
Ee, sonra can suyu verirken görüşelim, olur mu?
Tamam canım benim.
Gübrem az çünkü biraz gübre getirmem lazım.
<laughs> Tamamdır.
Canlar, bitirdim. Gübre de köklerine attım. Göster kızım arkadaşlarımıza.
Tamam.
Ben can suyu vereceğim onlara.
Canlar çok güzel oldu gerçekten.
İnşallah. Şöyle can suyu vereyim. Zaten bu su temiz. Şöyle bakalım. Az az vereyim. Böyle yağmur yağacak, hava bozuk ya.
Evet, yağmur havası var.
Bir daha doldurayım kızım.
Tamam anneciğim.
Şöyle çok güzel oldu ya. Yani ben yaptım diye değil. Gerçekten güzel oldu.
<laughs> Şöyle arkadaşlar size şuradan göstereyim. Şöyle boydan boya.
Bugün çok esiyor. İnşallah seste sıkıntı yaşamayız.
İnşallah anneciğim. Yani yakında durmaya dikkat ettim ama.
Evet, evet. Evet, gördüğünüz gibi. Ve bitti. Çok güzel oldu. Elime sağlık. <laughs>
<laughs> Şöyle göstereyim canlar.
Kendi kendime.
Şu açıdan şöyle size. Bu şekilde.
Evet canlar, ben tohumlar ektim. Çok güzel tohumlar ektim. Tohumlarım hepsi çıkmış. Ama size video çekeceğim yani. Tohumlarımı hepsini göstereceğim canlar.
Evet, onun için de ayrı bir video çekeceğiz.
Evet, biliyorsunuz buralarda temizleyeceğim. Tekrar buraya değişik çiçekler ekeceğim. Onu da sizinle paylaşırım yani. Evet canlar, videolarımı beğeniyorsanız, devamını istiyorsanız beğeni atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.